Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone olmak istiyorsanız 5000 like'a yakın abonelik atmanız yeter. Şimdi bugünkü videomuzda gördüğünüz üzere çok güzel bir manzarayla karşı karşıyayız. Bugün marketçi uğrayacağız. Çok değişik sesler duyacaksınız. Gülmekten resmen şaşıracaksınız. Şimdi arabayla ben oraya gidiyorum. Gidiyoruz. Bekliyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Buradan dönüyorum. Dönüyorum. Buradan şöyle duruyorum. Duruyorum. Durdum. Şimdi markete giriyorum.
Merhaba kardeşim, ne alacaksın?
Daha görmedim ki.
Arkada olduğunu biliyorum. Ha bak buradasın şimdi de. Ne alacaksın? Hadi.
Hiçbir şey arabanı alacağım.
Allah Allah, ücretsiz değil o. 80 TL. Her 80 lira var. Ver.
Şaka yaptım, almayacağım. Sadece yiyecek alacağım.
Sandviç aldığını görebiliyorum. Şaka. Ama tahmin etmiştim sandviç aldığını. Doğru mu bildim? Ne?
Yok, yanlış bildim. Hı. Şimdi gidelim. Kasaya paramızı ödeyelim.
Evet. Ne kadar mı? Bu kadar mı alacaklarım? Bana bir şey atma ha.
Evet.
Geçenki gibi korkarım. Atma, atma, atma. Atma bir şey. Ana. Bak ikisini aynı anda koyunca düşüyor, düşüyor. Yapma bunu. Hadi yapma lütfen benim için yapma ya. Bak kaç katlı giyinmiş adamım bak. Kaç tane beren var. Bak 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 bak. Renkli.
Sen şimdi görürsün. Marketçi adam.
Hayır atma atma atma. Tamam atalım atma. <laughs> Ne? Ne yapıyorsun lan?
Biraz eğleneceğiz.
Ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun lan? Ben öldüreceğim ben. Ana ana. Hop. Ay imdat diyorum. Lan duramıyorum. Lan bırak beni. Lan bırak beni.
Ay, o kadar çok eğleniyorum ki.
Lan rahat bıraksana beni. Ay lan. Ha. Şükürler olsun. Ha. Lan! Bomba!
Hem de bu adam kafa yemiş.
Neredesin lan sen?
Kafa yemiş. Lan gel lan buraya. Ben öldüreceğim lan.
<laughs> Öldün kesin. Saçma mı?
Gel lan. Yanındayım. Seni öldüreceğim polisim ben.
O araba da yanmış lan.
Oğlum arabalar yanar tabii. Bombalardan araba yanar. Lan gel lan buraya. Abo. 3 kişi. 3 kişi seni yakalayamayacağım mı sandın? He?
Üç kişi olsan. Lan üç kişilermiş lan.
3 kişi. Sen bir de bir kişi mi sandın?
Anam. He. Bir an öyle zannettim.
Bak hala öyle diyor. Çabuk hızlı koşun lan şunu yakalayalım. Aa, oradan bir arkadaşımız daha geldi, çok iyi. Arkadaşım sıkın. Sıkın lan, kovalamayı bırakın. Nişan aldım lan. Çabuk saldırın. Nereye gitti lan adam? Şu tarafta. Gördüm. Bisikletiyle dağa çıkmış. Ama geri indi. Şimdi göremiyorum. Nereye gitti?
Oh my god. Oh be, adamlardan kurtuldum. Yani polislerden kurtulmuş olmaktayım. Şimdi burada şov yapacağım. Oh my god. Şimdi şuradan bir tane muz alalım kendime. Ama birini öldüreceğim mecburine.
Ha? Hocamın yanındaki bir tane bisikletli. Ana merhaba. Ne alacaksın? He?
Görürsün.
Ne?
Emanet.
Öyle de el bombası mı? He? El bombası mı? Anne, anne, anne. Sıkma beni o silahla. O silah. Lan, lan. Anne. Ay, beni öldürme.
Öldürürüm. Öldürürüm lan seni. Gel buraya. Başka adam bulayım ben en iyisi ya.
Ana camdaki bisikletli mi? Aa, bizim şu yan taraf, şu bir yerlerde oturan bir tane adam o.
Aa. Aa. Bu da benim daha demin sıktığım pabucuna pabucuna sıktığım adam değil mi ya?
Sanki o gibi.
Gel lan gel. Sohbet edelim azıcık.
Tamam bekle bekle, park edip geliyorum.
Ana ne yapayım lan, adam sen duvarda. Paralarımı sana verebilirim. Al bütün paralarımı veriyorum. Al. Lan ana. Şakaydı paralar sayıyordum.
Sen neden korktun bakayım? Neden içeri geçmiyorsun?
Allah Allah, ben geçmem içeri.
Neden?
Ben ayılardan kurtlardan korkmam. Canlı bomba olsa bile ben hiçbir şeyden korkmam.
Öyle mi? Şimdi göreceğiz bakalım kork.
Öyle öyle, Allah Allah, ne diyorum ben Allah Allah.
Dur, o bombacı, o para sayan adam burada.
Merhaba kardeş, para sayacaksın mı? Bütün paralarını birleştir sayalım bir şey. Ben güzel bir kaykay alacağım. Onun parası.
Ulan yerde para mı var ki? Dur sen.
Yerde öyle hayal ediyorum.
Dur sana ben ne yapacağımı iyi biliyorum.
Ne yapacaksın? No. Lan ne oluyor? Oğlum dans ediyorum lan ben. Lan dans ay. Anne hayır. İmdat. İmdat.
Gel lan buraya.
Anne.
Gel lan buraya.
Ölmem. Ölmem. Öldürme beni. Allah'ım. Beni lütfen öldürme.
Öldüreceğim bekle.
Ana o kapıdan ne yapıyor? Tamam. Ana nasıl? Ev kamyon. Ana. Ay ay, burada paralarımı sayalım.
Anam polis çıktı peşime. Anam anam.
Gel lan buraya. Sen mi öldürdün adamı? Gel lan gel.
He. He ben vurdum.
Gel lan gel lan. Bir de seni kendi öldürmüş. Allah Allah. Gel lan buraya. Ateş ateşine kurşunlular.
Basıyorum gaza. Basıyorum. Duruyorum. Çünkü Jumber'den taksi alacağım. Elimde silah var. Kaçın dostlar, kaçın. Ne?
Tamam. Şimdi soyguna gidiyorum. Soygundan sonra taksiciliğe başlayacağım. Yani kılık. Saçım.
Ana, orada silahla koşan adam kim ya? Ana. Oraya gitti. Ne yapıyor lan? Araba var.
Senin arabanı çalıyormuşum.
Ana. Ben de oraya arabayı park eden kimdi diyordum. Lan. Çaktırma lan. Dükkanımı mahvetme lan. Ana.
Benim arabamdı.
Arabayla kapıdan içeri adam atamıyorsun. Bak araba gitti. <gasps> O silah mı? Ha! İmdat! İmdat! Beni soyma! Dükkanımı soyma, onlar için çok emek harcadım. Lütfen soyma ya. Lütfen soyma. Ana! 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 Ölmek için daha çok acıyım.
You need to grow up.
Hayır.
<laughs>
Ölmek için daha çok acıyım. Şimdi olmaz. Lütfen şimdi olmaz.
Olur olur.
Hayır. Hayır.
<laughs>
You need to grow up.
Yine popüler mı?
İmdat! İmdat! Öldürme beni! Öldürme beni! Lütfen öldürme! Lütfen! Lütfen! Aa!
Ah be, polis de yok. Parayı alayım, alnımın terinde kazandığım para. Lan!
Lan gel lan buraya. Gel lan, bu adamı öldüren sensin değil mi?
<laughs>
Seni öldüreceğim lan.
Çok öldürürüm ben seni silahla vurmazsam.
Lan benim de silahım var lan.
O mu senin silahın? Sopa mı?
Lan beni öldüremezsin Allah.
<laughs> Ama yanımda bir tane daha polis varmış.
Gel lan buraya. O polisi sen öldürücüysen vallahi arabayla. Arabayla vallahi seni döverler. Arabayla araba çağıracağım. Onda o ne? Aslında ne? Ne oluyor lan?
<laughs>
O ne, dans edeyim.
İyi et at. Bol bol et.
Lan.
<laughs>
He, öldürdüm. Çok güzel. Ölmüş ne güzel öldürdüm.
Kaçın! Dostlar kaçın. Gördüğünüz üzere polis departmanından çıkıyorum.
Ah, parayı vereyim. Up up dans edelim. Up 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 dans edelim.
Şu an popoyu kavuruyorum.
Hadi parayı verdik.
Adam burada, kusura bakmayın. Çünkü yer değiştirdim. Bakın şimdi bunları nasıl öldüreceğim.
Lan ölmediler mi?
Merhaba kardeş, dans edecek mi? Ya ya ya.
Şimdi öldüler mi? Biri öldü. Öbürü neden ölmedi acaba?
Ana o ne?
O ne?
Lan sen mi öldürdün lan bunu? Ana sen de hocam.
Sen şöyle yapın.
Ay.
Anlamın terini kazanıyorum burada. Şurada ateş başında direnenlerin yanına gidiyorum. Popon yanıyor bu.
Babam yanıyor. Babam yanıyor. Gerçekten babam yanıyor ya. Babam yanıyor. Çok fena yanıyor. İmdat!
Hı.
Lan. Allah.
Hı. Oyunumu kapattım.